Ama milletin kabadayılığı, delikanlılığı destan. Yani böyle ben bir millet dünyada tanımıyorum. Ve her zaman söylüyorum. Alayı kabadayı.
Biz yine birlik olmaya devam edeceğiz. Yine direnmeye devam edeceğiz. Biz buradan çıktığımızda da yine meydanlarda Allah'ın izniyle ayakta dimdik durmak için devam edeceğiz. Bizim canımıza ne olursa olsun yeter ki vatan sağ olsun.
Sakın askere bir şey yapmasına bak. Çok önemli o. Onlar bizim çocuklarımız. Sakın ha yani böyle heyecanlanıp şey yapmak değil de dönsünler. Yani o kadar. Neyse artık tabii bir kanun, hukuki bir girişim de oluyor olabilir. Bunu fazla büyütmeden kapatmak lazım. Asker, askerlere karşı da yani çocuklara onlara sarılsınlar, alıp kucaklayıp kenara alırsın. Sen o şekilde yapsınlar. Emir, emir almaya. Çocuk onlar, genç, yirmi yaşında çocuklar yani. E, sarılırsın, bağrına bassınlar, uzaklaştırsınlar oradan, o kadar. Yani şey yapmaya gerek yok yani. Yani öfkelenmeye gerek yok, sakın ha. Askerde bizim kuzularımız. Gördükleri yerde sarılsınlar. Kucaklayıp biraz birkaç adım uzaklaştırırsın, o kadar basit.
Tekbir! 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 Bu vatan için tekbir! Şehit düşen vatan evlatları için tekbir! Maşallah!
Elinizden geleni ardınıza koymayın istiyorsanız. Bu milleti yıkamazsınız. Asker de bizim, polis de bizim, özel harekatçı da bizim, hepsi bizim aslanımız. Millet de bizim, devlet de bizim, ülke de bizim. Ve bütünüz. Kimse bizi yerimizden kıpırdatamaz. Evelallah.